Arkadaşlar çok sinirliyim. Bir gıcık. Bizim bakın o short videosunda attığım video vardı ya, böyle kulübümü tanıtmıştım. Var ya, o adam size herkese atmış. Bak birkaç kişi tarafından ben başkanım, herkese atmış. Niye böyle bir şey yapıyorsun kardeşim ya? B F A. Ya niye böyle yapıyorsun? Niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Ben de sevinmiştim ha. Herkes girdi diye kulübe. Niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Ya niye böyle bir şey yapıyorsun? Bir de aglayın puanı. Senin profiline bakayım. Dur bir dur, ben bunu kulüpten at atabilsem bekle. Bir de ne yapmış bak. Et lan, şikayet etmem mesajı. Ben başkanım. Ben başkan değil miyim? Başkan. Rütbe düşür. İyice düşüreceğim. İyice düşüreceğim. Adı şikayet et. Profil. At at. Atıldı. Şu beyinsiz zaten. Niye atıyorsun ya? Ya niye atıyorsun oğlum? Arkadaşlar kusura bakmayın, siz yeniden girebilirsiniz kulübe. Ben yapmadım yani. O işte arkadaş bir engelli zaten. Siz yine girin, tamam, ben o kulüpten attım zaten. Siz rahat olun, tamam mı arkadaşlar? Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.